Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle aslında bir Reels olarak da paylaşabilirdim ama burada video olarak dursun istediğim için elimde bulunan Alix Avien'in bu Silky Care Lip Gloss'larını deneyeceğiz birlikte. Aşağıya numaralarını yazıyor olacağım sizler için kolaylık olsun hem de benim arşivimde bulunsun diye. Şimdi dudağımda herhangi bir e, ürün yok, daha doğrusu dudak kalemi yok. Önce elimde sonra da dudağımda uygulayacağım ürünleri kalemsiz, uygun bir kalemle de çok daha güzel oluyorlar. İçinde Hindistan cevizi yağı, shea butter ve aynı zamanda E vitamini de bulunmakta. Aynı zamanda bakım da yapıyor dudaklarınıza. Beğendiğimi böyle dört beş renk toplamamdan da anlayabilirsiniz. Şimdi açıktan koyuya doğru gidelim. İlk numaramız üç yüz yedi Rose Petal rengi. Şöyle uçları sünger ama böyle çok şey değil, yumuşak değil. Hafifçe sıkarak açıyorsunuz. üç yüz yedi Rose Petal rengi. Şimdi de dudaklarımıza bakalım. Çok fazla sıkmanıza gerek yok. Rengini böyle ince bir katta da veriyor. Nemlendirmeleri oldukça güzel, başarılı. Kalıcılıkları orta diyebilirim. Öyle hemen silinmiyorlar dudaklarınızdan. Dudak kalemiyle çok daha dolgun da çok da daha hoş duruyorlar. Ee, mesela birazcık daha artırırsam genel olarak görmek açısından şöyle parlaklığı birazcık daha artıyor. üç yüz yedi Rose Petal rengi. üç yüz üç Salmon Pink en çok beğenilen ve kullanılan renklerden bir tanesi. Yani çok pembe demesine bakmayın aslında. Somon evet daha ağırlıklı diyebilirim. Öncekine biraz yakın ama e, bu böyle hafif daha pembelik içermekte. Bunda daha somonluk var. Hafif bir kat daha geçelim. Bakın dudak kalemsiz bile oldukça güzel duruyorlar. Salmon Pink renginin dudaklarımda duruşu bu şekilde. Sıradaki rengimiz Peachy Bloosom. Böyle bunlar hep nude tonlar, birbirlerine birazcık yakınlar. Ama bu tabii artık yavaş yavaş koyulaşmaya başlıyor. Bakın bu etkiyi görmek için ikinci katı sürmeye bence gerek yok.
Koyu bir şeftali diyebilirim buna. Hafif de bir kiremit içeriyor. Peach Blossom rengi bu şekilde duruyor. Gene en çok sevilen renklerden üç yüz altı Glitters in Pink rengi. Ben sanki bir rengim daha vardı diye hatırlıyorum ama yanlış hatırlıyorum muhtemelen. Birbirine yakın durmakla birlikte kullandığınız yüz ve göz makyajınızın alt tonuna göre de uygulayabilirsiniz. Dediğim gibi ben çok sevdiğim için yapılarını, bakın hiçbir şekilde ağdalanma yok. Hani dudak çizginizden de dışarı taşmıyor. Glitters in Pink renginin duruşu da bu şekilde ve son rengimize geldik. üç yüz on Cherry Mauve rengi, evet, serideki en koyu renklerden bir tanesi. Tam sonbahar kışa uygun. Çok güzel duruyor. Yani buradaki renginden daha açık tabii ki. Bu da en sevdiğim renklerden. Özellikle böyle şimdi sonbahar kış döneminde sık sık elimin gideceği ürünlerden bir tanesi oldu arkadaşlar. Cherry Mauve rengi de bu şekilde. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Başka ben, ben de olmayan abla bak bu renk de çok güzel, hani sana da yakışır falan al dediğiniz renkler var mı? Yeter artık abla. Bence de yeter. Ee, bu kadar renk. Ee, bunlar benim için böyle yapı olarak da, bakım olarak da, kalıcılık olarak da oldukça beğendiğim ürünler oldular. Nasıl buldunuz arkadaşlar? Hadi aşağıya yorumlara bir yazı verin. Görüşmek üzere.